Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Hong Kong'a alışmak zor oldu mu? Yurt dışında yaşamaya alışmak zor oldu mu? Bu konulara değinmek istiyorum. Bir expatriate dediğimiz veya expat, the life of expat. Hani kendi ülkesi, vatandaş olduğu ülke dışında yaşayanlara e, verilen uluslararası, international İngilizce bir isim bu. Bir nevi e, göçmen kuşlarız. Yaklaşık altı yedi yıldan beri Hong Kong'dayım. Evet, genelde dostlar tarafından sorulan bir soru, alışmak zor oldu mu veya nasıl alıştım gibisinden. İlk geldiğimde iki bin on üç yılıydı. iki bin on üç yılıydı, bir Haziran ayıydı. Son derece nemli, sıcak bir hava vardı. Vallahi açıkça söyleyeyim, ilk geldiğim gün biraz da belki yolculuğun verdiği bir yorgunluk. Çünkü yaklaşık on saat civarında Singapur'a uçmuştum. Ondan sonra Singapur'da birkaç saat bekledikten sonra oradan da Hong Kong'a geçmiştim. Yaklaşık üç saat sürüyor Singapur'dan Hong Kong'da. Bayağı bir neredeyse, ha, tabii arada havalimanında beklemeler transfer için, bunları da hesaba katarsak yaklaşık bir yirmi saat falan bir yolculuktan sonra. Ama tabii Türk Hava Yolları'yla uçarsanız yaklaşık dokuz saat sürüyor. Direkt İstanbul'dan Hong Kong'a veya Hong Kong'dan İstanbul'a dokuz dokuz buçuk saat arası. Havalimanı trafiğinin durumuna bağlı olarak. Tabii e, hemen açıkçası dönmek istedim. İlk başta böyle biraz şok yaşadım. Belki de yorgunluğun verdiği bir şey. Ama zamanla alıştım. Tabii ondan sonra ilk gelişimde bir ay kalmıştım. Tekrar önce İstanbul'a, sonra İzmir'e döndüm. Ondan sonra tekrar kışın geldim. Bazı dil çalışmaları vesaire vardı. Sonradan evlendik. Buraya yerleştim iki bin on dört yılında. Sonbaharında buraya yerleştim. Yani ilk başta tabii zorluklar daha çoktu bugüne göre. Çünkü neden? Belli bazı işleri yerine koyabilmek, belli bazı şeylerde yeni şeylere alışabilmek. Bunlar zaman istedi. Yemeğle alakalı özellikle sorular geliyor. Yeme içmeyle alakalı çok fazla bir sıkıntı yaşamadım. Ben zaten e, askerdeyken falan da öyle pek yemek seçmeyen bir insandım. Dolayısıyla o konuda çok fazla bir sıkıntı yaşamadım. Ama tabii Türk yemeklerini özlüyor muyum? Özlüyorum. E, tabii burada bazı Türk restoranları var ama benim oturduğum yere biraz uzak olduğu için e, her zaman gitme imkanım olmuyor. Dolayısıyla özellikle ev yemeklerini vesaire özlüyorum yani. Ama burada da e, daha değişik yemekler de bulma şansı oluyor. Mesela buranın yemeklerinden noodles dediğimiz e, bir tür erişte çorbası. Tabii bunun içerisinde kimi zaman tavuk oluyor vesaire. Çeşitli baharatlar ve bitkilerle. Mesela çok hoşuma giden bir yemek. Asya'ya yönelik Asya'ya ait bir yemek Vietnam'da meşhur. Keza Hong Kong'da değişik bir çeşidi yapılıyor. Batı mutfağını özellikle İtalyan olsun, steak dediğimiz Amerikan tarzı biftek veya Avustralya tarzı bunları da bulma şansı çok şu anda Hong Kong'da. Geçmişte pek fazla yokmuş ama şu anda alışveriş merkezlerinde vesaire her türlü e, dünya mutfağını bulma şansı var diyebilirim. Dolayısıyla bu konuda çok fazla bir sıkıntı yaşamadım. Ama tabii belli bazı şeyleri özlüyoruz. Çünkü bulamadığımız şeyler de var. Dolayısıyla özlediğimiz şeyler de var yani. Özellikle yoğurt başta olmak üzere. Buradaki bazı Türkler kendileri yoğurt yapıyorlar. Ben pek fazla beceremediğim için bir, bir, bir kere denedim. Kıvamını tutturamadım. Ondan dolayı pek denemiyorum. Bunun dışında kültürel olarak e, evet belli bir süre tabii zorluklar oldu. Yani şimdi burada daha hızlı bir yaşantı var. Yaşamın temposu çok hızlı. Yani şimdi her ne kadar ben de Türkiye'de büyük bir şehirde yaşasam da İzmir'de yaşıyordum. Belli bir süre İstanbul'da bulundum. Orada yaşadım. Ve e, önceki mesleğim de turist rehberliği olduğu için profesyonel turist rehberliği. Dolayısıyla her zaman e, geziyordum. Turlar olduğu müddetçe. Yani bir, bir gün içerisinde üç büyük kentte bulunduğum olmuştur. Sabah Ankara'dan yola çıkıp İstanbul'da e, tur programı tamamladıktan sonra gece yarısı da uçakla İzmir'e dönmek. Tabii saat on ikiye varmadan. Dolayısıyla bir gün içerisinde yirmi dört saat içerisinde üç büyük kentte bulunduğum olmuştu. Böyle e, hızlı seyahat eden ettiğim zamanlar e, hızlı bir yaşantım vardı ama e, tabii no, tur olmadığı zaman da normal e, çok fazla bir hızlı bir tempomuz yoktu. Hani e, burada yaşam hızlı. Sabah insanlar kalkıyor, bir nevi robot gibi e, belli bir saatte uyanıp ondan sonra hemen kahvaltısını yapıp ondan sonra metroya koşturarak veya e, genellikle metroyla tabii ulaşım sağlanıyor ama tabii kim insanlar arabasına binen de var, otobüs servisi veya minibüs servisleriyle işe giden de var ama yüzde doksan civarında diyebileceğimiz e, ekseriyat, çoğunluk metro ile ulaşım sağlıyor iş yerlerine. Kentin banliyö dediğimiz yerlerinden hareket ederek sabah işe, akşam da tekrar mesai bitiminde tabii gerisin geriye eve dönüş, banliyölere dönüş söz konusu. Yani bu hızlı bir yaşantı. Ondan sonra buradaki insanlar tabii dürüst insanlar genellikle. O konuda Dediğim gibi e, biz de tabii her, her zaman dürüst olmaya çalışıyoruz. Doğru olmaya çalışıyoruz. Yani kesinlikle her şeyin böyle düzgün doğru e, olmasını isterler. Ve yapılan işlerin de keza aynı şekilde e, mükemmel değilse bile yani hatasız kusursuz olmasını isterler. E, hızlı olunmasını isterler. Hızlı davranmasını. Yani bu konularda bazen sıkıntı yaşadığım oldu. Hani hızlı davranma konusunda bazı zamanlar e, yavaş ama zamanla tabii bünye alışıyor bu hıza. O şekilde devam ediyoruz yani. Onun dışında burası kozmopolit bir yer olduğu için, yani nasıl kozmopolit şimdi burası e, pek çok yabancının yaşadığı bir yer. Yaklaşık olarak yirmi beş binin üzerinde Fransızın yerleşmiş olduğunu biliyoruz. Bunların çoğu vatandaşlık almış veya uzun süreli oturum almışlar. Bunun dışında İngilizler keza bin dokuz yüz doksan yediden önce İngilizlere ait olduğundan dolayı yine ağırlıklı olarak İngilizlere rastlayabiliyoruz Hong Kong'da. Ve dünyanın çeşitli yerlerinden, özellikle Asya ülkelerinden çok insan var. İşte yaklaşık üç yüz bin civarında Filipinli domestic helper dediğimiz ev yardımcısı bayan, belki bir o kadar iki yüz bin, belki yüz seksen iki yüz diyelim. Ve o Endonezyalı yardımcı bayanlar, ev yardımcısı bayanlar. Ee, ve yine Asya'nın çeşitli yerlerinden Hintli olsun, Güney Asya'dan Hintli, Pakistanlı, Nepal, bu civarlardan da insanlar çok yerleşmiş Hong Kong'a ve bunun dışında Batılılar da belli bir ölçüde var. Yani dolayısıyla böyle e, kozmopolit bir yer ama tabii nüfusun yüzde doksan beşi e, Çinli, Han Çinlisi olarak kabul ettiğimiz, yani mainland e, China, yani Çin ana kıtasıyla, karasıyla aynı e, etnik özellikleri taşıyorlar ama tabii bir önceki videolarımızda da bahsetmiştik. Kültürel olarak farklılıklar var. Burada daha öncesinde bir kolonizasyon dönemi yaşandığı için, bir de buradaki insanların çoğu Batı ülkelerinde çifte vatandaşlık olduğu için daha e, Batı kültürüyle entegre e, veya kaynaşmış olduklarını söyleyebiliriz. Dolayısıyla bir de bu kozmopolit, bu multicultural, çok kültürlülük arasında kay-, kaynaştık gittik yani. Öyle hani göze batan şeyimiz çok olmuyor yani yabancı olduğumuz için, ama bazen tabii özellikle oturduğumuz yerlerde çok fazla yabancı olmaz, olmadığı için bazen dikkat çekiyor ama buranın insan da yani yadsımış bu durumu. Dolayısıyla e, yani çok fazla göze batmıyoruz diyebiliriz. Kozmopolitliğinden dolayı, bu çok kültürlüğünden dolayı.
Bir şekilde yani bir şey oldu ama dediğim gibi özellikle ilk başlar zordur. Başlar çünkü yeni bir ülkedesiniz, yeni bir coğrafyadasınız. Her şeyden önce fiziki olarak iklim değişik, nefes almanız değişik, oksijen seviyesi değişik. Yani bunlardan başlayarak e, men, işin mental düzeyini bir yana bırakalım. Zaten fiziki olarak, e, biyolojik olarak vücudunuzun belli bir alışma süresi var. Ondan sonra da mental olarak alışma, kültürel anlamda, davranışsal anlamda, günlük yaşam e, alanları içerisinde ve insan ilişkileri açısından. Tabii bunlar dediğim gibi ilk başta özellikle zor zamanlar ama sonra belli bir süre sonra hani nasıl ki bir on bin defa bir şey yaptığınızda artık beyin otomatikleşiyor. Biz de artık belli şeylerde otomatikleşmiş durumda. Yani yadsımadan hiç böyle ben böyle acayip gelmeden e, bu yaşam tarzına ayak uyduruyoruz. Ama tabii dediğim gibi bu yüzde yüz değildir. Her gün yeni şeylerle karşılaşabiliyoruz. Yeni şeyler öğrenebiliyoruz. Dolayısıyla bu şekilde devam ediyor. Tabii bu kişiden kişiye de değişen bir durum. Yani şimdi herkesin şeyi farklıdır. Daha flexible, esnek olan insanların ve dünyaya daha yani flexible, esnek bak bakanların veya yeni ortamlara adapte olabilme, alışabilme, e, becerisi yüksek insanların alışma süreci daha kolay olur. Esnek olmayan, adapte olma özelliği az olan, düşük olan insanların da tabii ki yeni şartlara, koşullara alışması, adapte olması da geç olur. Bu da kişiden kişiye değişir yani. Yani şimdi e, yirmi yirmi beş yıl, otuz yıl belki ömrünün yarısından fazlasını yurt dışına geçiren insanlar var ama baktığınız zaman e, daha çok e, içe kapanık yaşıyor. Kendi mahallesindeki, kendi insanlarıyla bir arada dışarıya karşı bir kalkan oluşturmuş. Dolayısıyla bu sosyolojik anlamda e, diğer insanlarla çok fazla etkileşim olmadığı için hala kendi ülkesindeki özellikleriyle, yaşam tarzıyla devam ediyor. Ve e, bunu da nasıl sağlıyor? Dediğim gibi içe kapanık bir şekilde sadece kendi mahallesinde. Ama burada tabii Hong Kong'da böyle bir şey, e, hani biz Türkler açısından değerlendirdiğimizde böyle bir şey söz konusu olması zor. Çünkü evet, Türklerin belli bazı yerlerde Tsim Sha Tsui bölgesinde vesaire bir e, yoğunlaşması var. Ama şimdi mesela restoran, çevre vesaire açısından ama ister istemez hani öyle Almanya'daki veya diğer Avrupa ülkelerindeki bir, bir mahalle bazında e, yani bir Türk mahallesi vesaire gibi bir şey olmadığı için illaki her halükarda buradaki insanlarla iletişim, etkileşim yapmak zorundalar. Dolayısıyla e, burada da ortama uyum sağlayarak devam etmeye çalışıyorlar. Genel olarak uyumlu, sorunsuz olduğunu söyleyebiliriz.
Ve e, buradaki insanların yabancılara bakış açısı e, Hong Kong açısından düşündüğümüzde yani Hong Kong'da çok fazla öyle bir yabancı yadsıma olayı yok. Yani tabii yine sonuçta insanoğlunun veya tabiattan gelen bir şeydir yani. Her, herkes tabii kendine benzeyen insanlara daha fazla bir yakınlık gösterir ama bazen de yabancı olmanın avantajları da oluyor. Şimdi hani daha bazı yerlerde belki avantajlı şeyler de olabiliyor. Yani burada diğer yerlere göre yabancı olmanın dezavantajı daha az diyebiliriz. Ama tabii e, bu zaten psikolojik ve sosyolojik bir kuraldır. Daha pür e, kültürel olan yerlerde, yani aynı kültürün çok daha baskın olduğu, farklı kültür ve yaşam tarzlarının olmadığı coğrafyalarda bir yabancı gittiğinde daha zorlanır, daha göze batar. Ama dediğim gibi Hong Kong'un kozmopolit olmasından dolayı e, burada biraz daha e, kolay. Ama tabii e, ekonomik şartlar vesaire, burası dünyanın en pahalı kentlerinden birisi. Bunlar da ayrı konular, ayrı kimi zaman sıkıntılı konular. Bunlara da başka videolarımızda değinmeye çalışırız sevgili arkadaşlar. İzlediğiniz için, ilgi duyduğunuz için teşekkür ediyorum.